Edirne Valiliği Balkan Şehirleri İşbirliği Edirne Platformunca Selimiye Meydanı'nda düzenlenen Büyük Edirne İftarı Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın katılımıyla gerçekleştirildi. Organizasyonda on bir Balkan ülkesinden gelen soydaşlar iftar sofrasında bir araya geldi. Selimiye Meydanı'nda gerçekleşen programda Balkan Senfoni Orkestrası ile Edirne Devlet Türk Müziği ve Rumeli Müziği Topluluğu'nun ilahilerden oluşan konser sunumuyla başladı, semazen gösterisiyle devam etti. Ezan okunmasıyla meydandaki altı bine yakın kişi iftar yaptı. Edirne Valisi Yunus Sezer yaptığı konuşmada Türkiye'yi Avrupa'ya, Avrupa'yı Asya'ya bağlayan yolların, sınırların, nehirlerin ve kültürlerin kesiştiği Edirne'de büyük iftar programı düzenlediklerini söyledi.
Bu organizasyonlar sayesinde hem ülkemizde hem de Balkanlarda binlerce insan bir araya gelerek önce tanış oldu, sonra da gönüller bir araya geldi. Onlar ilmek ilmek dokudukları gönül coğrafyasını inşa ettiler. Bizlere büyük bir miras bıraktılar. Bizler de bu mirası gelecek nesillere hep birlikte aynı azimle inşallah taşıyacağız.